Sayın seyirciler, Danıştay Eğitim Tesisi açılışında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin darbe anayasasından kurtulması gerektiğini belirtti. Erdoğan, prangaların sökülüp atılma vakti artık gelmiştir dedi.
Yeni dönemde milletimize verilecek asıl müjdenin Türkiye'yi sivil, kuşatıcı, özgürlükçü bir anayasayla buluşturmak olacağı anlaşılıyor. Temsil kabiliyeti son yılların en yüksek seviyesine ulaşan meclisimizin, milletimizin her bir ferdinin işte benim anayasam diyerek bağrına basacağı sivil bir anayasayı yapmasının önünde hiçbir mani bulunmuyor. Yeni anayasa konusunda parlamentomuzda ve kamuoyumuzda oluşan müsbet atmosferi bu bakımdan çok kıymetli gördüğümüzü belirtmek istiyorum. Vesayetçilerin yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesiyle Türkiye'nin ayağına vurduğu on iki Eylül rejiminin perçinlediği prangaların sökülüp atılma vakti artık gelmiştir. Sivil anayasa talebi, iradesine gerektiğinde canı pahasına sahip çıkan aziz milletimize anasının ak sütü gibi helaldir. Bu talebe siyaset kurumu başta olmak üzere sorumluluk makamında olan hiç kimsenin kulak tıkama lüksü yoktur.